Roma İmparatorluğu, ihtişamlı yapıları, kanlı arenaları ve tabii ki büyüleyici tiyatrolarıyla bilinir. Ama biliyor muydunuz? Bir dönem Roma'da tiyatrolar kapatıldı. Neden mi? Çünkü senatörler tiyatroları ahlaksızlığın kaynağı olarak görüyordu. Gösterilerdeki taşlamalar, siyasi hicivler ve halkı kışkırtan oyunlar yöneticileri korkutuyordu. Ayrıca tiyatrolar Roma halkı için bir eğlence değil, bazen bir isyana çağrı alanı gibiydi. Toplumun her kesiminden insanı bir araya getiren bu sahneler, imparatorların gözünde bir tehdit haline geldi. Sonuç mu? Bazı dönemlerde tiyatrolar yasaklandı, sanatçılar sürgüne gönderildi. Ama bu yasaklar bile tiyatronun büyüsünü silemedi. Roma'nın yıkılmasından binlerce yıl sonra bile o yasaklı sahnelerin yankısı hala duyuluyor.